Hikaye yirminci yüzyılda sanayinin cam gibi şeffaf ama çelik gibi dayanıklı, hafif ve ucuz bir malzemeye olan ihtiyacıyla başlar. Gözlük camlarından C D'lere, su damacanalarından biberonlara kadar her şeyi değiştirecek bir süper plastik aranır. Aranan malzemenin ilk temel yapı taşı bisfenol A'dır, B P A. O, kendi başına sert ve kristal bir tozdur. Tek başına bir anlamı yoktur ancak diğer moleküllerle birleştiğinde inanılmaz bir dayanıklılık potansiyeli taşır. O, inşa edilecek kalenin tuğlasıdır. İkinci yapı taşı ise fosgendir. O, bu hikayedeki trajik ve iki yüzlü ustadır. Bir yüzüyle kimya endüstrisi için vazgeçilmez bir birleştiricidir. Molekülleri birbirine bağlama konusunda eşsiz bir yeteneğe sahiptir. Diğer yüzüyle ise Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış, biçilmiş ot gibi kokan, son derece zehirli ve boğucu bir gazdır. O, kalenin tehlikeli harcıdır. Kontrollü ve yüksek güvenlikli endüstriyel tesislerde bu iki kimyasal, bisfenol A ve fosgen bir reaksiyona sokulur. Fosgen, binlerce B P A molekülünü birbirine kenetleyerek uzun, inanılmaz derecede güçlü ve kararlı polimer zincirleri oluşturur. Bu evliliğin ürünü, o aranan süper plastik olan polikarbonattır. Artık o kırılmaz kalkan hazırdır. Polikarbonat, hayatımızın her yerine girer. C D'ler, güvenlik kaskları, kurşun geçirmez camlar ve en önemlisi gıdalarla temas eden su damacanaları, biberonlar ve konserve kutularının iç kaplamaları, epoksi reçineler bu malzemeden yapılır. Kalkan, görevini mükemmel bir şekilde yerine getirir. Ancak hiçbir evlilik sonsuza dek sürmez. Bu sert polikarbonat kalkan, belirli stres faktörleri altında yüksek ısı, güçlü deterjanlar, asitli içecekler veya zamanla eskiyen yapı yavaş yavaş bozulmaya başlar. O güçlü polimer zincirleri zayıflar. Kalkan çatladıkça onu oluşturan temel yapı taşı olan bisfenol A, B P A molekülleri o uzun zincirden koparak serbest kalır. Kalkanın içinde depolanan suya, süte veya gıdaya sızmaya başlarlar. Bu, bisfenol salınımıdır. Artık tehlikeli olan fosgen değil, o ilk yapı taşı olan B P A'dır. Vücuda giren bu bisfenol A molekülleri bir hormon gibi davranır. Özellikle östrojen hormonunu taklit ederek imparatorluğun hassas hormonal dengesini, endokrin sistemi, bozma potansiyeli taşır. Kalkan olarak tasarlanan şey artık içeriden bir tehdit haline gelmiştir. Bu, modern kimyanın en büyük ikilemlerinden biridir. Dayanıklılık ve güvenlik arasındaki hassas denge. Fosgen'in endüstriyel gücüne ve tehlikesine ihtiyaç duyarak yarattığımız o kırılmaz kalkanın zamanla içindeki bisfenolü salarak bize zarar verme potansiyeli taşıması, kullandığımız malzemelerin görünmez bedelini sorgulamamıza neden olur.